İzleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Ben emlak danışmanınız Hasan Özdemir. Değerli izleyicilerim, yağışlar bitti, tekrar çekimlerimize devam ediyoruz. Bugün Gönen'in en büyük köylerinden Bostancı Mahallesi'nde benim sağımda bulunan üç yüz elli altı metrekare taban alanında bulunan arkamdaki evin tanıtımını yapacağız değerli izleyiciler. Ev boş bir ev, bazı yıkılma durumları olmuş giriş kapısının olduğu bölümde değerli izleyiciler. Fiyatı makul, alınabilir. Ortağım ve ben çekimden önce kontrol ettik. Ev tamir tadilatla yaşanılabilir bir eve dönüşebiliyor. Değerli izleyicilerim, lokasyonu tanıtacak olursak organize sanayi bölgesi inşa edilmekte. Organize, tarım organize sanayi bölgesine bir kilometre mesafede, Gönen Çayı'na beş yüz metre mesafede, köyün orta noktalarından birinde, köyümüzde değerli izleyiciler kahvehanemiz, camimiz, servisimiz, köy kooperatifimiz, aynı zamanda hayvancılıkla geçinildiği için bu lokasyonda süt üretim tesisleri, fabrikaları da mevcut. Değerli izleyiciler, ulaşım sorunumuz yok. Gönen on dakikalık mesafede. Zaten burada yaşayan, hayvancılık yapan köylülerin çoğu Gönen'e gidip gelmekte. Yaşanılabilir, insanları, dışarıdan gelen kişileri kabul edebilen, dışarıdan gelen insanlarla bütünleşebilen çok şirin, çok keyifli bir köy. Hep beraber bu evimizi tanıyalım. Evet sevgili izleyiciler, kameramı aldım. Evimizin önce dış kısmından itibaren size içeriye doğru tanıtıyorum.
Çünkü çekim buna müsaade ediyor. O sebepten dolayı dışarıdan içeriye doğru tanıtım tekniğini kullanıyoruz. Evet, burası bizim evimizin yan yolu. Çift yola cephe. Bakın evimizin arka bahçesi burası. Bu şekilde evimizin bakın görüyorsunuz sırt duvarımız burası. Evin saçağında düşen ağaçtan düşen kiremitler olmuş. Değerli izleyiciler, akma kokma burada yok. Evin içinde yok. Evet. Alt katımız iki katlı bir ev. Bakın direkler üzerinde atıl ardiye bölümündeki malzemeleri görüyorsunuz. Alçak bir tavan, bir yetmiş bir seksen boyundaki insanın kirişlere değebileceği bir yer. Bu da bizim köy evimizin dışarıya açan, açılan alttaki penceresi. İçeride büyük, yüksek bir zeytin ağacımız. Bakın üzerinde ne kadar verimli olduğunu, lokasyonun denize on kilometrede olduğunu gösteren göstergelerden bir tanesi zeytin oluyor değerli izleyiciler. Bakın yerde kaç kilo zeytin toplanılmamış, atıl duruyor. Bunlar değerlendirilebilir. Bahçe duvarımız yine yüksek iki on iki on beş yüksekliğinde taş ve kerpiç bir duvar. Kerpiçler zarar görmeye başlamış yağmurdan dolayı. Evet, elektrik aboneliğimiz, su aboneliğimiz, kapı numaralarımız, her şeyimiz mevcut. Bakın yan tarafımız girişte göstereceğim. Burası dam olarak kullanılmış. Köyde eskiden bakkal amaçlı kullanılan herhalde bir yerdi. Taş duvarımız yine devam ediyor. Yine ağaçtan dolayı yıkılan duvarımızın üst kısmı. Zeytin ağacımız elektrik tellerine kadar uzanmış üstünde. Bunun da bayağı var sevgili izleyiciler. Bahçe sınırımız bu mavi kapıda bitmekte. Sevgili izleyiciler bakın bahçeyi gösteriyorum. İnsan olması nedeniyle içeride yoğun bir ormana dönmüş ağaç tabakası var. Evet, içeriye geçelim sevgili izleyiciler. İçeriye girerken değerli izleyiciler bakın bizim bu bölgede porta denilen sundurma, yani arabanızı girişteki malzemelerinizi dışarıdan içeriye koyup kuruluk olarak kullandığınız dış kapının, çift kanatlı kapının altındaki bu sundurma yıkılmış, ağaçlar çürümüş böyle bir yer. Az önce dışarıdan gösterdiğim, bakın dam olarak kullanılmış dediğim yer burası değerli izleyiciler. İçinde tavuk bakılmış. Tavukların yemleri, sulukları durmakta. Evet, geçiyoruz diğer tarafa doğru.
Yıkılan çatı. Sevgili izleyiciler, bahçemizin ortasına geldik. üç yüz elli altı metrekare tapu alanımızdaki iki katlı kagir evimiz bu. Değerli izleyiciler, bakın alt katta depo olarak size göstermiş olduğum yer bu yeşil kapı olduğu yer. Yukarısı ise yaşanılabilir. Eski insanların yaşadığı yer orası. Alt taraf ardiye bölümü olarak kullanılmış. Evet, bahçemizde iki üç tane zeytin ağacı var. İncir ağaçları bakın çok geniş, genişlemiş. Çalıya dönmüş nar ağacımız var. Yine bu tarafta da iki tane ağacımız var. Yine tam kapının önünde bir ıhlamur ağacı çok genişlemiş vaziyette bulunmakta. Değerli izleyiciler, evet, alt katımız, bakın suyumuz evimizde. Suyumuzun olduğunu çeşmeden görüyorsunuz. Evet, yukarıya doğru çıkalım. Görüyorsunuz değil mi değerli izleyiciler? Verimli topraklarda her taraf kendiliğinden biten ağaç fidanlarıyla dolu. Evet, girişimiz bu şekilde. Trabzanlar çürümeye başlamış. Yapılan sıva üstünden atmış değerli izleyiciler. Ama ev içeride yine görülmeye değer. Üst kata doğru çıkıyorum sevgili izleyiciler. Bakın, köy hayvancılıkla iştigal etmekte. Her taraf hayvan barınağı. Komple çevremiz binlerce dönüm mera sevgili izleyiciler. Drone görüntüleriyle de göreceksiniz. Gönen Çayı'nın geçtiği bölgede de çok büyük meramız var. Özellikle bu lokasyon küçükbaş ve büyükbaş hayvancılığı yapılmasına müsait bir lokasyon. Zaten çevrede de yapılmakta. Evet, evimizin içine girdik. Değerli izleyiciler, zemin sağlam, ahşap bir zeminde yürüyorum. Evet, çatılarda bakın kuşlar yaşamış. Camlar kırık olduğu için, açık olduğu için içeriye hayvanlar girmiş. Beyaz eşyalar, buzdolapları hala duruyor. Evet, mutfak gibi eski insanların yaşadığı tezgah burada. Yüklük dediğimiz eski dolaplarımız bunlar. Dönüşebilir mi? Dönüşebilir. Biz bu evlerin tamir tadilat yapılıp hayata kazandırıldığını gördük. Bakın duvarlarda akma falan yok sevgili izleyiciler. Çatıları görüyorsunuz. Bir tek şurada var.
Akan çatıdan dolayı deforme olan yer. Bir de şurada var bakın. Çatı kaldırılıp değerlendirilebilir. Evet. Bu odada yine akmadan dolayı biraz tahribat olmuş sevgili izleyiciler. Evet. Bu odada herhangi bir akan yer yok sevgili izleyiciler. Yatak odası olarak kullanılmış. Burası size dış cepheden sunuma başladığımız oda sevgili izleyiciler. Mobilyaları görüyorsunuz. Eski mobilyalar gayet sağlam. Ansiklopediler, hatıralar, anılar hepsi mazide kalmış. Akan bir yer yok bakın sevgili izleyiciler. Bunların hepsini size niçin gösteriyorum? Değerli izleyicilerim, sunuma başladığımız yer burası. Bakın. Herkesin kendine ait bir fikri, bir düşüncesi var. Burada da bir yine odamız mevcut. Dışarıya bakan bir cephemiz var sevgili izleyiciler. Bakın. Bakın. Burası sunuma başladığım yer. Burası da sobalı bir odamız, oturma odamız. Herkesin kendine ait bir düşüncesi var değerli izleyiciler. Evet, perspektiften gösteriyorum salonu. Çok büyük bir hol. bir, iki, üç, dört tane oda var değerli izleyiciler. Mutfak açık mutfak gibi burada düşünebilirse üç artı bir olarak kabul edilebilir. Ev gay- gayet büyük bir ev. Altta da ardiye bölümünü düşünürseniz burada geniş bir aile tamir tadilattan sonra yaşayabilir. Sevgili izleyiciler, değerli takipçiler, hak etmediğimiz yorumları alıyoruz. Biz elçiyiz sevgili izleyiciler. Biz ne varsa elde onu gösteriyoruz. Fiyatı çok makul. Açıklamalar kısmında bunu yazacağız. Lütfen haksız yere burada yaşamış insanlara da saygısızlık olmayacak şekilde hayvan bağlasanız durmaz gibi ifadeler gerçekten emeğe ve saygısızlık, insanların onurunu rencide eden bir klavye kahramanlığı. İnsani bir şekilde pozitif eleştirilerinizi yapabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Kimse sizi eleştirinizi eleştirmiyor değerli izleyiciler. Evet, değerli takipçiler, evimiz bu. Fiyatı makul, açıklamalar, ayrıntılar kısmında size özelliklerini, fiyatını belirteceğimi söylemiştim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.